20 Temmuz 26 Temmuz terazi burçları neler? Muhteşem kahvemi kız kardeşim geldi yaptı. Terazi burçları neler? Hadi bir kahve yapın kendinize teraziler. Sizinle tattım. Ben içerken bütün terazi aşksızlara aşk, parasızlara para, sevgi ve ailesinde huzursuz olan herkes kahvesini yudumlayarak içsin. Dileğimiz ve ritüelimiz bu sizin için. Duanız da bu olsun. İşinizde sorun yaşıyorsanız ve çözülmesini istediğiniz bazı oluşumlar, biraz işinizde kovulabilirsiniz, hatalar yapabilirsiniz, birileri tarafından oyuna gelebilirsiniz. Bu iki haftaya çok dikkat et terazi burçları ve sizin ayağınızı kaydırmak isteyen yeni gelen insanlar var. Size zarar verecek. Şimdiden otokontrolü elinde alıyorsun. Haksızlığa uğramanı istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bazen sana da hak ediyorsun diyorum. Havalı havalı geziyorsun. Sonra da ben kimseye bir şey yapmadım diyorsun. Çünkü senin auran yüksek. Auran yüksek olduğu için insanların gözüne çarpıyorsun değerli terazi. Evet, işinize dikkat edeceksiniz iki hafta. Özellikle 20 Temmuz ve 26 Temmuz değil de 20, 25, 24 arasında bazı kavgalar, tartışmalar, haksızlıklar olacak. Dikkat edelim. Özellikle işiyle ilgili büyütmek isteyen terazi burçlarına da diyorum ki evet, bu ay karar vereceksiniz ama bunun başlangıç için bazı beklediğiniz paralar var. Yani 1,5 ay sonra bu plan ve programladığınız büyütmeyi yaparsanız daha artıya geçeceğinizi düşünüyorum. Özellikle bazı terazilere demişim ki sanat, estetik, resim, atölye bu tarz işlerle uğraşanlarda markalaşma, tanınma, eğer Instagram'da bir sayfanız varsa bile tanınma ve başarı sağlayacağınız gözüküyor. O yüzden değerli terazi burçları, sen hak ettiğin tüm aydınlığı biliyorsun. Rabbim de seni koruyacağına inanıyorsun. Çünkü senin Yaradan'la olan inancın o kadar yüksek ki. Bazı terazilerde inanç ve inançsızlık da var. Evet, çok inanıyorsunuz ama unutuyorsunuz. Aynı döngüde inançlarınızı devam edin. Yaradan unutulacak bir evre değil. Yani biz bedenimizi ve bir emanet taşıyoruz. Yaradan'a ait bir emanet. Bu beden hiçbir zaman Yaradan'ı unutamaz. Lütfen bu enerjiyi doğru düşünün diyorum. Şöyle söyleyeceğim. Ev taşınması gözüküyor bazı terazi burçlarında. Yani daha büyük bir alana geçme, mahalle değişimi, çocuklar için beğenmediğiniz bir nokta varsa daha böyle şık, daha çocuklarınız için otokontrollü bir noktaya geçiş yapacaksınız. Belki okullarıyla alakalı bu noktaya karar verdiniz. Bu da sizin için daha motivasyon ve komşularınız size çok şifalı gelecek. Şimdiden hayırlı olsun taşınmanız ama daha bunun için araştırmalarınız var. Son zamanlarda terazilere şöyle demişim. Kardeşlerle bağda güçlenme var ama burada bir aile büyüklerini yaşarken mal verecekler. Ben değerli terazi burçlarının ailesine sesleniyorum. Siz yaşadığınız sürece ve nefes aldığınız sürece bu mallar sizindir. Çocuklarınıza mallarınızı teslim etmenizi istemiyorum.
Adam bir bağ bağışlamış. Evladı ona bir salkım üzümü hor görmüş. Ben hep şey derim, evlat vatan haini gibidir. Yani evlat yaşadığınız sürece o mallar zaten onun. Siz öldükten sonra da onun. Şu an mal teslim etmenizi istemiyorum. Evet, onun olduğuna dair evrakları bölündürün ama siz öldükten sonra bu insanlar bu hakları alsın isterim değerli teraziler. Gereksiz böyle merhamete girip malınızdan ve çocuklar arasında karmaşa ve çocuklarla ilgili yaşayacağınız kaoslar sizi yıpratabilir. Eğitimle ilgili özellikle beklentisi olan ve yüksek eğitim düşünen bazı terazi burçları, evet yapmalısın. Senin kariyerin için çok önemli. Özellikle şöyle söyleyeceğim. Mühendis olan bazı terazilerde çok güzel bir teklif ve yurt dışı teklifleriniz söz konusu olacak ve bu teklifler size artı ev kazandıracak şekilde olacak. O yüzden bu teklifleri değerlendirin. Devlet dairesine girmek ve belediye ya da sağlık sektörüne girmek isteyen terazilerde sınav haftası gözüküyor ve başarma. Yani belki sınavınızın olacağı döneme hazırsınız ve bunun için hazırlığa ihtiyacınız olabilir. Bunun altyapısını oturtmanız lazım. Özellikle belediye, hani kaymakamlıkta çalışan ya da kaymakamlıkta çalışmak isteyen terazi burçlarında bir aracı doğrultuysa bu kapınızda hayırlı olsun diyorum. Sağlık olarak belki tırnak batıklarınız, göz alerjiniz ve gözle ilgili hassasiyetiniz olabilir. Göz doktoruna gitmeniz lazım. Ay benim de gitmem lazım. Çünkü bilgisayarda astroloji yaparken ve Instagram sayfamda Akkaya'da hadi bana soru sor diyorum ya, her gün 100 kişiye cevap vermekten gözlerim yoruldu. Bir doktora gitmem lazım. Değerli terazi burçları, lütfen siz de gidin. Bir araç değil de toprak alımı ya da toprak hakkınız olan bazı yerlerden gelecek mallar var. Bu mallar da sizi mutlu edecek. Yükselen ve ay burcunuzu dinleyin. Hiç beklenmedik aşksız olan ve evli olanlarda da güzel bir değişim ve mutluluk evresine gireceksiniz. Mutlu kalın, huzurlu kalın değerli terazi burçları.